Merhaba, ben geldim. Denk geldiğin anda bu kahve falı senindir. Kısa bir yol üzerinde bir görüşme yapacaksın. İki kişi, sen ve biri. Ani bir buluşma, ani bir görüşme. Belki bir yolda yürürken bir telefon haberi gelecek. Belki karşına biri gelecek. Belki de planlı programlı bir buluşma olacak. Ama ben daha çok böyle planlı programlı değil de bir anlık olay gibi hissediyorum. Bir yol, yolda yürürken bir yol ağzında bir haber alacaksın, biriyle karşılaşacaksın ve görüşeceksin. A harfinde bir insandan haberim var. Bir uçurtma çıkmış. O kadar güzel bir haber alacaksın ki aldığın haber bir kere seni çok mutlu ediyor. Uzun zamandır beklediğim bir olay var. Uzun zamandır bir haber, bir insan ne bekliyorsan artık. Ama beklediğin şey sürekli bir engele maruz kalmış. Şimdi önünde bir engel falan yok. Olacak bir olay var. Burada kafa kafaya vermiş iki insan var. Artık sırtını dönen kadın. Yani bir kadın bir insan için koşturmuş, çabalamış, emek vermiş. Ama artık sırtını dönen kadın. Şimdi ardından giden bir erkek var. Burada ben buna al kendine göre uyumla diyemem. Çünkü kadınsa kadın, erkekse erkektir ve ben burada sırt dönen kadın, ardından gidecek olan bir erkek görüyorum artık. E, çark döner değil mi? E harfinde bir insan var. E harfinde bir insandan çok yakın bir zamanda çok temiz bir haber alacaksın. Ama bu haber sana iyi gelecek. Şimdi burada çenesi sivri, çenesi özellikle böyle akıntılı, kavisli çenesi olan bir insan var. Bu insanın bir başkasıyla yaşadığı olayı, sorunu duyacaksın. Ama şaşırıyorsun. Yani Allah Allah, bu olur muydu? Onlar bunu yaşar mıydı diyeceğin birileri var. Öyle bir dil çıkmış ki sen ne kadar bunu hayatından çıkartmış olsan da seni konuşmaya devam eden bir insan var. Akrabandır, arkadaşındır, komşundur. Mesafe girmiş aranıza, artık görüşmüyorsunuz. Ama arkadaşın aklı hep sende, dilinde sen varsın, sen konuşuluyorsun. Saat kulesi hemen hemen her ilde vardır. Ama saat kulesi belirgin olan yer neresi, benim aklıma İzmir geliyor. Bilemiyorum.
Ama bir saat kulesi var ve buradan alınacak bir haber var. Yani bu ille alakalı, bu şehirle alakalı. Ben bilmiyorum ya, nedense saat kulesi olan bir ilden alınacak keskin bir haber olduğunu görüyorum burada. Burada iki insan birbirine destek olacak. Zamanında belki birbirinizi kırdınız, belki incittiniz, belki kötü sözler söylediniz. Ama şimdi birbirine destek olacak iki insan burada çok net gözüküyor. Burada eğilmiş birine laf anlatmaya çalışıyorsun. Evin içinde olabilir, iş yerinde olabilir. Anlaması kıt bir insan var etrafında ve sen buna sürekli anlatmaya çalışıyorsun. Bak böyle, bak şöyle, bak bu böyle olmalı, bu şöyle olmalı. Birazcık sal. Gerçekten birazcık sal. Konuşma, anlatma. Anlayan bir kere de anlar zaten. Bu senin hayatındaki insan da olabilir, bu evinden biri de olabilir. Değer verdiğin bir arkadaşın da olabilir. Ben sana şöyle bir akışa bırakmanı tavsiye ederim. İki parça yük var. Evinden çıkacak olan iki parça yük var. Uzun zamandır falınızda bu var. Bir yükün çıkışı, bir sıkıntının gidişi. Ama bu iyi gelecek, bu ferahlık verecek. İki haber iç içe girmiş, kağıtlar, iç içe, iç içe dönen kağıtlar var ve bu çok güzel. Çok yakın iki vade, iki haftadır, iki aydır ama bu güzel haberi alacaksın. Önce bir yola çıkacaksın. Bu yoldan, bu seyahatten sonra yakın bir yere de gidebilirsin. Gideceğin yer her nereyse e, buradan döndükten sonra işine, evine, e, şehrine döndükten sonra hayatına bir güneş doğacak senin. Çok güzel şeyler yaşayacaksın. Sıkıntılarını zaten bir kenara almışsın, artık sıyrılmışsın. O insanları, ard arda sana sıkıntı yaşatan insanları artık şöyle bir kenara çekmişsin, sen de bakabilirsin. O konuşanı ki özellikle canını yakanı bir kenara çekmişsin ve şimdi kafanı dinleme modundasın. Bir yer, kısa bir yer, kısa bir tatil, belki bir akraba ziyareti, belki programlı bir olay ama dönüşünde muhteşem bir haber, güneş doğmuş. Çok güzel çıkmış.
Aksın bakalım. Şarkı söyleyesim geldi. Sesim de hiç güzel değildir ama niyeyse söyleyesim geldi. Söylemeyeceğim ama. Yardım var. Evet. Bir insanın sana yardımı olacak. Bir el seni kaldıracak. Bir destek göreceksin. Uzun zamandır beklediğin biri olabilir. Uzun zamandır aklında kalan, kalbinde kalan bir insan olabilir. Ve bu insanın eli sana uzanacak. Sen burada bir destek, bir yardım, bir iyilik ve şefkat göreceksin. Biri sana adım atacak. Sana biri adım atarken arkadan seyreden olacak. Ve bu sana adım atan, ben hep söylüyorum artık zaman şu zaman önümüzdeki altı ay, yedi ay özellikle keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner deriz ya, tam anlamıyla bu yaşanılacak. Şimdi seni ayak altına attı, seni kırdı, sana adım atacak, senin elinden tutacak. Ama ve lakin bu sana adım atarken bunun arkasında kederli bir insan olacak. Seni bırakıp gittiği kişi, bir kişi var. Bir kişi için senin canını yakışı var. Bir kişiye doğru gitmiş. Hayatındaki insan, sevdiğin insan. Ama şimdi istikamet senin yanın. Sen de bunu kabul edeceksin bu arada. Burada bildiğin bir el ele tutulma, bir birliktelik, arkadan bakan bir insan olacak. Benim gördüğüm bu. Bir kadın var. Bu kadının da yaşı var, olgun bir kadın, yaşı olan bir kadın var. Ve bu kadın ağzını açmış, avaz avaz bağırıyor. Her şeye konuşuyor. Hiç susmayan bir kadın var. Komşuya konuşuyor, akrabaya konuşuyor, sana konuşuyor, kocana, sevgiline, ne bileyim neyin varsa konuşan bir kadın var. İnanılmaz konuşuyor. Bunun yaşayacağı bir problem olacak ama problem öyle bir şey ki böyle bir anda özellikle kasık bölümünden bacak bölümüne vuran bir rahatsızlık. Ani bir olay, ani bir düşme, ani bir sorun. Yani çok konuşan bir insanın başına gelecek bir olay var. E, azıcık susmak gerek diye düşünüyorum. Şimdi burada eli kolu bağlı bir insan var. Şurada gölge gibi ya görürsün ya göremezsin. Ben görüyorum. Burada bir yılan şeklini almış. Başını yastığa koymuş. Yastığı karanlık. Ettiğini bulacak bir insan var.
Canını kim yaktıysa şu fala denk gelen sen, canını kim yaktıysa seni o yatağın içinde kıvrım kıvrım kim ağlattıysa ağlayacağı günler kapısında, hatta o sisin içine girmiş. Ee, görünen bu. Bir aydınlanma, bir ferahlık yaşamışsın. Çok net yaşamışsın yani. Bakar mısın? Çok silik bir zaman var. Bütün bedenin halka halka olmuş. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Bebek bekleyecek olanlar olabilir. Yani ani bir hamilelik olabilir. Ani bir durum olabilir ve ayrıca çocuğu olan insan, bir insan, yani bu fala denk geldiysen eğer sen ve senin küçük bir çocuğun varsa sen bir arınma yaşayacaksın, bir temizlenme yaşayacaksın demek doğru değil. Sen bu arınmayı yaşamışsın. Başında o kadar kısa bir zaman var ki belki bir hafta sonra böyle anadan doğmuş gibi hissedeceksin kendini. Bir masa, bir toplantı, iki üç kişi bir araya gelecek ve bir karar alınacak. Bu karar senin hayrına olacak. İş hayatında olabilir, kendi hayatında olabilir. Her neyse senin için olumlu bir haber kapında. Ee, bu e, bir çıkış kapısı olacak. Mutlu olacaksın. Adında F harfi var. G ya da C. Bu insanlar bir topluluk içerisinde olmaması gereken bir davranış biçiminde. Buna dair haber duyulacak. Bakar mısın? Bir ev, senden uzaklaşan bir ev ve bu evin kasveti ama senden uzaklaşmış. Hmm, sanki taşları üst üste koymuşsun. Yani bir birikimin olacak. Evet, birikim yapanlar olacak ama e, netice çok güzel olacak. Böyle uyumlanmanızı diliyorum. Hoşça kalın.